Bir de başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taho, bu kişilerle ben ben Metal Metal'im oynayacağız bakalım. Arkadaşlar ben Tallo Taho. Arkadaşlar bugün <laughs> abimle barıştık arkadaşlar. Vallahi onunla takım olacağız değil mi abi, barıştık. Aslında arkadaşlar biz abimle öylesine kovalaşıyoruz yani.
Evet.
Yani ben abimi çok seviyorum normalde.
Evet. Ben de. Bir de var ya, sana bir şey söylemeyi unutmuştum yıllardır.
Ne abi? Aa, <laughs> abi beni bıçakladılar.
Var ya bir de senin bir tane daha abin var.
Aa.
Kim benim kardeşim olacaklar? Bir de var ya senin bir tane abin var.
Aa. Evet arkadaşlar. Benim bir abim var. Biliyorum ben de.
Evet. He, biliyor muydun sen?
Biliyorum tabii.
He, söylemişimdir.
İkiniz de abimsiniz bakalım. Ama ismini sonra söyleyeceğim arkadaşlar.
Sürpriz.
Evet arkadaşlar. Bir like gelirse ismini söyleyeceğim. Eğer gelmezse söylemem valla.
Gel buraya. Oh.
Abi neredesin? Ha, gördüm abim arkadaşlar.
Oh. Az kalsın ayak, ayak kapağından yakala.
Evet arkadaşlar. Hayır abi.
Oh.
Abi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Biftek. Aa. <laughs> Arkadaşlar ben kafam dönüyor ya.
Ayağı. Sen.
Abi ben şimdi bitti onlardan.
Oh.
Geleceğim abi.
Oh.
Arkadaşlar bir de var ya beş defa arda arda ölen yani gerçek ölmüş oluyor yani hastaneye gidecekmişiz. Ya beş tane ölen. Ben daha bir, bir tane öldüm valla.
Yani buradaki doktorlar çok iyi. Biz hayat.
Evet ama beş ay sonra. Arkadaşlar üçümüz de video çekeceğiz valla abimizle falan. Ama göreceğiz. Ama ismini vermeyeceğiz tabii ki de.
Evet, şimdi vermeyeceğiz.
Evet. Mükemmel gidiyoruz. Arkadaşlar abim nerede? Abime yardım edeyim. Abi.
Ben de gelelim şu adamları dalalım.
Geldim. Ha. Abi. Yapma yapma.
Sen uuu.
Ay ay. Sen bırak abimi. Bırak. Bırak lan abimi. Bırak lan. Bırak. Aa, bırak lan abimi. Lan sen kimsin? Aa. Arka, abi aşağı bak. Abi arkanda. Gel lan buraya. Arkadaşlar öldürdüm onu. Onu öldürdüm. Vur vur vur. Gel lan buraya.
Seni baltayla keseceğim bak.
Ah. Abi bana vurdu ya.
C dört kurdum. Sakın C dörde yaklaşma. C dört patlıyor.
Abi.
Hayır.
Abi bu üçüncü ölüşün. Dikkatli ol.
Video o yüzden bugün kısa sürebilir arkadaşlar. Değil mi? Taho.
Evet Aso ya. Ay Aso dedim ya çocuğa yanlışlıkla valla. Yani. Gel benim yanıma, bu dördüncü ölüşün. Ee, gel buraya. Benim yanıma gel. Bir yerde saklanalım.
Gel buraya. Aa!
Aa, arkadaşlar ikinci ölüşüm galiba. Evet. Baktığımda ikinci ölüşümmüş. Abi benim yanıma gel.
Hayır kim?
Yanıma gel.
Kardeşim Gidiyorum.
Hayır, gel yanıma. Gel yanıma. Gel yanıma. Abi o gizli yeri gösterelim de arkadaşlara.
Dördüncü ölüşüm.
Oraya gel, tamam mı, o gizli yer?
Ben biliyorum tüm gizli yerleri.
Oraya gidelim, tamam mı?
Tamam.
Gizli yere gidelim abi, bak bak bu son ölüşün he. Abi.
Neredesin kardeşim?
Ölme. Abi gizli yer var diye bizim. Hani böyle merdivenlerden.
Aa!
Abi. Hani merdivenlerden. Orası aa vuruyor bana va.
Aa!
Abi bak burası.
He ben biliyorum orayı.
E, orası işte.
He ben
Aa, aa, arkadaşlar. Arkadaşlar kurtuldum. Reset çek. Hop reset çektik arkadaşlar şu anda.
reset çektiğimizde olmuyor mu hiç?
Olmuyor. Ama oraya git, tamam mı? Çünkü sıkıştım ben orada. Adamdan mı kurtuldum?
Hayır, ben şimdi reset çektim.
Abi oraya gelsene.
Bir tane adamın bacağını kopardım.
Abi oraya gelsene.
Tamam geleceğim, geleceğim de şu an bir tane adamın bacağını koparttım, adam bacağı.
Evet arkadaşlar şu an çok uzandım. Abi gel. Bekliyorum seni. Abi.
Gel buraya. Ho.
Hayır gitme.
Anam bir kişinin bacağını.
Orası yanıyor, gitme.
Ay kardeşim özür dilerim.
Gitme.
Senin olduğunu görmemişim.
Aa.
Özür dilerim kardeşim.
Püh yana püh. Adam öldürecek. Ha, kaçıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kaçıyorum. <laughs> Oh.
Aa!
Hemen reset çek. Yaşıyorum hala. Huh. Arkadaşlar reset çektim be. Bakın gülüyorum hala. Reset çektim şu anda, değil mi abi?
Evet. Gel buraya.
Arkadaşlar ya. Reset çekince bir şey olmuyor.
İkiye tek bir ay.
Abi sen orada bekle beni. Son ölüşüm bu.
Adam, adamın kafasını kopardım ben. İyi mi?
Reset. Reset çektim arkadaşlar şu anda.
Ay.
Abi orada bekle beni dedim. Bekle orada.
Reset çektim.
Tamam orada bekle. Tamam mı?
Adam da tam da beni öldürüyor.
Tamam mı diyorum?
Tamam.
Arkadaşlar ben bunları öldürürüm be. Oo, bayağı bir kan fışkırttım valla. Özür dilerim abi, bak valla sana bir şey yapmak istemedim abi. Yemin ederim sana bir şey yapmak istemedim. Arkadaşlar üçüncü ölüşüm oldu. <laughs> Gerçekten mi öleceğim ben? <laughs> Arkadaşlar.
Öyle. Ben dört kere öldüm. O, onlar var ya bana öyle bir daldılar ki.
Hı, hı. Öl ya öl. Ay, sen beni beklesene orada. Alo sana diyorum abi.
Ben
Bekle beni orada.
bir tane adamla kapışıyorum.
Uuu. Reset çek.
Oo!
Reset çektim arkadaşlar. Huh, huh. Ölmek istemiyorum.
Oo!
Ne oldu abi?
Adamı tam da öldürüyordum ve kaçtı.
Abi.
Adama aç.
Abi. Oraya gel dedim. Gizli yere gel dedim bak. Gizli yerdeyim bak, girdim ben. Ben girdim. Arkadaşlar buradan gidiyoruz. Ve gizli yerimize hoş geldiniz.
Kardeşim sen şimdi buradan geç şimdi çünkü ben
Arkadaşlar çok güzel burası. Burada ölmem.
<gasps> kendi ayı tuzağıma bastım. Bekle ben ne set çekiyorum.
Tam reset çek. Gel yanıma çabuk.
İçeride bir ev var.
Arkadaşlar abim ölürse ben yani çok üzülürüm. <laughs> Çok üzülürüm. Gerçekten. Değil mi abi, ben ölürsem?
Ben çok üzülürüm.
Ben ölürüm.
Ben daha fazla ölürüm.
Gel buraya gel.
Evet şimdi ayı kapanı kurdum.
Gel.
Ah vurma.
Yanlışlıkla abi ya şeyin ne olduğunu fark etmedim.
Yalnız ben ben
He. Kılıcı bırak da.
kardeşim yalnız var ya bir tane ben ayı kapanı kurdum. İnsanlar yürürken ayı kapanına bakacak ve ben de sesi duyunca öldüreceğim diyecek. Sakın bomba atma. Anam sıkıştım sıkıştım.
Hayır.
Kardeşim bekle.
Arkadaşlar çok korkuyorum. O sıra arkadaşlar gel abi oturalım şuraya.
Aynen ya.
Bu arada arkadaşlar gel yanıma. Gel.
Eren dur bir ayı kapan.
Dur benim yanımda.
Tamam.
Dur benim yanımda.
Dur abi.
Durmuyorsun. Eh, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve abone olun, tamam mı? Değil mi abi?
Aynen.
Abone olun ve like atın bakalım. Değil mi? Canım abim gel sarılayım sana.
Ben yanlışlıkla kalkan yaptım ben de.
Arkadaşlar vallahi ben abimi çok seviyorum. Değil mi abi?
Ben de kardeşim çok.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hayır. Hayır dedim.
Ay gitme. Ayı kafana var.
Sıkıştım, sıkıştım. Öleceğim. Abi bir dakika daha burada dur durmamız. Bundan sonra patlıyormuş burası. Bir dakika daha durursak.
Ne? Kardeşim.
Kitap okud, kitabı okudum. Durursak yani ölüyoruz.
Kardeşim şimdi uzak durun.
İkimiz de ölüyoruz.
Kardeşim uzak dur buradan şuraya doğru gel.
Hı.
Yanlışlıkla C dört koydum oraya. Ve C dördü ve C dört bir insan tek atıyor ya. Ve bak patlama anı bak ta oradan oraya kadar. Çok fazla değil mi?
Patladı mı? Evet patlamış arkadaşlar.
Adam patlayacak şimdi, on iki saniye kaldı buranın patlamasına.
Abi kaçıyorum. Kaçtık. Abi artık adamlara saldırmamız lazım. Yoksa ben de öleceğim, sen de öleceksin.
Neden?
Adamlara saldırmamız lazımmış. Abi bak dikkatli ol, bak bu şu an ölüş.
Tamam o zaman ben de set çekiyorum.
Hakkını helal et.
Sen de.
Hadi git.
Aa, hayır. Sen şimdi orada bir tane bir şey var, tamam mı? Al onu.
Ne oldu sana ya?
O kutuyu al, o kutuyu al.
He tamam.
Ay!
Abi gelsene.
Kimsiniz siz?
Hayır.
Kimsin?
Hayır. Geldim. Ee, öldür lan beni yiyorsa. Gel lan buraya. Gel lan, sen kimsin? Öldürürüm seni böyle. Seni böyle öldür.
Aa! Hayır, reset çektim, merak etme.
Hayır. Abi.
Tam ölüyordum, reset çektim.
Hayır. Neredesin? Gel lan buraya. Eşek misiniz? Hepiniz gelin oğlum. Hepimiz gelin. Gaza geldim ya.
Kardeşim benim son bir kardeşim benim son bir kere daha ölme hakkım varmış.
<laughs> Arkadaşlar ben ölmedim. Şu an ölü taklidi yapıyorum. Ne?
Benim son bir kere daha ölme hakkım varmış.
Nasıl ya?
Şaka şaka.
Nasıl öyle bir şaka yapıyorsun? Ah, arkadaşlar. Yuvarlandım gerçekten. Reset çekeyim de. Ya arkadaşlar artık benim de son ölüşüm. Reset çektim. Arkadaşlar bu son benim son ölüşüm artık. Yani benim...
Yardım edin, yardım edin.
Abi! Ne oldu sana? Ne oldu? Ne oldu?
Ölüyorum, yardım edin.
Hayır! Abi! Hayır! Ah! Arkadaşlar reset çekimi öleceğim yoksa. Abi yanına geldim, ne oldu?
Kaç kardeşim, ben ölüyorum, sen ölme.
Seni doktora götürdüm. <laughs> Abi arkadaşlar otobüse binip artık bir şey, başka bir şehre gidiyorum.
Hayır. Ölüyorum.
<laughs>
İstersen video burada sonlandır. Yoksa hastane işleri çok sıkıcı gelir onlara.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Abim artık yok.
Şimdi büyük ihtimal bir yıl boyunca hastanede olacağım. Burada beş kere ölen.
Arkadaşlar artık.
Burada beş kere ölen herhalde bir yıl boyunca hastanede oluyormuş. O kadar ağır burada beş kere ölmek.
Arkadaşlar.
Oh!
Arkadaşlar. Benim artık bir tane abim var. Abim ölmedi ama bir yıl onun yüzünü görmeyeceğim. Gel lan buraya. Gel ben de öldür. Ya öldürürüm ya da ölmem. Gel lan buraya. Gel. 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 Arkadaşlar öldüreceğim şimdi. Öldüreceğim lan. Abimin intikamını alacağım. He, gel lan seni öldürdün. Aa, yanıyorum. Yanıyorum. Abi ben de öleceğim. Reset çekmem lazım. Reset çektim. Abi kaçmam lazım artık arkadaşlar. Kaçmam lazım. Abim olan çocuğunu vermem lazım. Bekleyin beni. Evet arkadaşlar ya. Merdivenlerden çıkmam lazım. Orada artık son. Oradan intihar etmeyeceğim çünkü abim bana dedi kaç dedi. Ben de diğer abime gideceğim artık. Abi. Allah Allah, hayal gördüm.
Kardeşim yardım et bana, ölüyorum.
Sen hastanede değil miydin? Arkadaşlar şu an abim hastaneye gitti. Hayal mi gördüm ben ya? Alo.
Kardeşim ben sanırsam bir yıl boyunca şimdi yoğun bakımında olacakmışım.
Hayır.
Kendine dikkat et, buradan hemen git.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar buradan tramboline zıplamam lazım ve buradan denize zıplayıp git, git, gitmem lazım.
Görüşürüz.
Eh, ölmüş taklidi yapayım artık. Aa, reset. Reset. Çektim arkadaşlar son anda reset. Reset çektim ya. Yoksa gerçekten ölüyordum. Abim öldü. Ölmedi de. Bir yıl yok. Baba. Babacım da yok. Artık bu hayatın bana bir anlamı kalmadı. Artık bir abimin yanına gitmem lazım. Ama senin intikamımı aldım adam. Abim hastaneye götürmesem ölüyordu arkadaşlar. Artık denize atlayıp son veriyorum. Buradan kaçış. Abim öyle demişti bana.
Kendine iyi bak Türkiye. Oo. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı like atmayı unutmayın. Ben buradan gideceğim başka bir yere. Bugün dört video çektik. Sizi seviyorum arkadaşlar. Ba abim de gitti. Bay bay. Abone olmayı like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bence çok
Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çok üzgünüm. Abi. Alo. İyi misin?
kötü. Şu an her yemeği ne oluyor bu uyuşturucu?
Tamam ben başka bir şehre gidiyorum. Hadi bay bay.
Tamam. İkinci abin yanına git. En azından o seni korur.
Tamam. Hadi bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone bırakmayı unutmayın. Şimdi ben babama söz veriyorum. Evet, evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone bırakmayı unutmayın. Bugün gördüğünüz gibi benim oğlum, en büyük oğlum yaralandı ve iki ve artık Taho'da bir oğul bir şu anda evsiz kaldı. Çünkü yani tek başına çocuk ne yapacak bakalım. Dilencilik yapmaya çalışacak abisini bulana kadar. Acaba başarabilecek mi? Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.